Sevgilim, Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş, bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte. Yani yürekte, yürekte. Mesela bir barikatta dövüşerek. Mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken. Mesela denerken damarlarında bir serumu. Ölmek ayıp olur mu? Olmaz. Sevgilim, Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş, bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte. Yani yürekte. Yürekte sevgili, yürekte. Seversin dünyayı dolu dizgin ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin ondan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye e, elmanın seni sevmesi şart mı? Değil. Tahir'i Zühre sevmeseydi artık. Yahut hiç sevmeseydi. Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş, bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte. Yani yürekte. Yürekte gülüm. Yürekte. Yürekte. Hoş geldin kadınım. Hoş geldin kadın. Yorulmuşsundur. Nasıl etsem de yıkasam ayacıklarını. Ne gül suyu, ne gümüş leğenim var.
Susamışsındır sevgilim. Buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışsındır. Sana beyaz keten örtülü sofralar kuramam. Memleket gibi esir ve yoksuldur odam. Hoş geldin kadınım. Kadınım hoş geldin. Hoş geldin gülüm. Ayağını bastın odama. Kırk yıllık beton çayır çimen şimdi. Kurban olduğum güldün, güldün. Güller açıldı penceremin demirlerinde. Ağladın, avuçlarıma döküldü inciler. Gönlüm gibi zengin, hürriyet gibi aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadın. Hoş geldin kadınım. Hoş geldin kadınım. Hoş geldin sevgilim. Hoş geldin.